Evet arkadaşlar, pazar Elazığ yarışlarıyla beraberiz. Elazığ'a da bir bülten puanı çıkardık arkadaşlar. Çalıştık koşuları aynı şekilde. Birinci koşudan hemen başlıyoruz. Birinci koşu baktığımızda altı safkan görünüyor arkadaşlar. Sırasıyla bir numaralı My Head, üç numaralı Amigdala, dört numaralı Korayza, beş numaralı Erturian, altı numaralı Baba Sergen, yedi numaralı Power of Han. Birinci koşu sırasıyla bir, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde denk güçler arkadaşlar. Burayı bu şekilde belirttik. Gün ikinci koşusuna geldiğimizde burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz şeklinde. Burası da aynı ilk ayak gibi denk güçlerin mücadelesine benziyor arkadaşlar. Burayı da sağlama aldık. Gün üçü koşusuna geldiğimizde beş numaralı Tevanna tekimizdir. Alternatif tektir. Kazanma olasılığı çok yüksek bir safkan. Bank olarak burada üçüncü koşu beş numaralı Tavanna'ya tek veriyoruz arkadaşlar. Rakip hanesinde bir numaralı Mariposa, altı numaralı Adern, yedi numaralı Cinnamon. Üçüncü koşu beş numaralı Tavanna tek dedik arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde bir numaralı Akansel geçirene kadar tek atacağız arkadaşlar. İyi bir safkan görüntüsü, izlenimi var. Kilosu biraz ağır olsa da geçebileceği bir koşu. Akansel'i de zaten A G F'nin yüzde altmış dokuz, yüzde yetmişe yaklaşıyor şu anda A G F'de arkadaşlar. Bu safkanı da tek olarak öneriyoruz. Daha sonra günün beşinci koşusuna geldiğimizde burada sırasıyla bir numaralı Uçarımın Kızı, iki numaralı Doktor Zeliş, üç numaralı Ferzan Ateşi, dört numaralı Koşar Zeynel şeklinde beşinci koşu bir, iki, üç, dört şeklinde açıklamasını yaptık. Günün altıncı koşusu ve günün son mücadelesi bize dört safkan yeterli arkadaşlar. Bunlar iki numaralı Ulugöl, yedi numaralı Sonatmaca, on numaralı Adalım arkadaşlar, büyük bir sürpriz safkan. Kazanırsa çok büyük sürpriz yapacak on numaralı Adalım. on bir numaralı Nalkıran şeklinde burayı açıklıyoruz. altıncı koşu iki, yedi, on, on bir şeklinde açıkladık arkadaşlar. Şimdiden herkese bol şanslar.